Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Vur abicim bak, yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey var diyorsun.
Ne oldu sana? Yarim yarim. Çok mu sevdin? Yarim yarim. Üzüldün mü? Yarim yarim. Geç bunları. Yarim yarim.
Ya sen şaka yapıyor. Arkadaşlar adam iyi usulü çıktı, biliyor musunuz mu? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz, yani LoL oynuyoruz arkadaşlar. Bugün ayı kardeşimi çektim altıma, kardeşim benim be. Ayım benim be. Şu tipe bak, şu tipe. Kostüm bin yaralı ayı kostümü. Yeni sezondayız arkadaşlar. Yeni sezonda hiç videomu yoktu. Ben de bir kardeşlerime video çekeyim dedim. Daha doğrusu uzun zamandır video atmıyordum. Bir sizlere video <clears throat> ya böyle video çekeyim dedim. <clears throat> Bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar, bunun mikrofonunu düzelttim sonunda. Allah'ıma şükürler olsun. Sonunda şunun mikrofonunu halledebildim. Onunla konuşuyorum. Kulaklığın mikrofonuyla konuşuyorum. <clears throat> Eğer yorumlarda belirtirseniz nasıl olduğunu isterseniz eskisi gibi webcam'e dönebilirim. Webcam mikrofonuna dönebilirim. Şimdiki karşımızda Aatrox kardeşimiz var.
Selam aleyküm.
Tam sen o <clears throat> şeyini harca. <clears throat>
Ağzıma sıçtılar.
Gördüğünüz gibi elektrikten de böyle Volibear'ın kendi elektrik şeyinden de abi böyle adamı halledebiliyoruz. <laughs> Bak görüyor musun, adam duramıyor. Minyonların arasında duramıyor adam.
Kardeşim rahat dur be ananı avradını.
Ölüyoruz amına kodum.
Tamam. O bir ara ben bu W atarsam ölür o. Adamın üstüne bir anda girmem yok mu arkadaşlar? Bak girerim de. Neyse, risk almayacağız. Risk yok. No risk. Potumu da kullanayım abi çünkü ben buna dalmak istiyorum. Çok canım çekti.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Korkutacaktım da olmadı. Adam lane'de duramadı ki arkadaşlar.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni, yarrak gibi uzayım oraya, hadi bakayım.
<laughs> Hasarı gördünüz mü? Adam gelir gelmez koydum kafasına.
Bu ne oğlum amına?
<clears throat> Abi Volibear'ı seviyorum ya. <clears throat>
Yeter lan yeter!
Q'sun Allah.
Gel hele gel.
Beri bak beri beri.
Yok artık.
Nice.
Onlar bana denerdi abi. Ben çok riske girmek istemedim.
Nalet olsun sana pis karı seni.
Ya hak! Yürüyün ula yürüyün saldırın.
<laughs> Ben bunu alırım bu böyle yaparsa.
Siktim seni.
Tamam abi. Tamam. <laughs> 6 level avantajını kullan.
Orospu.
Adam yok oldu abi. Çok iyi ya. <laughs> Adam yok. Abi çok iyi ya. Yemin ediyorum. Çok eğlendim o ultiyi atarken. Siz de eğlendiyseniz beğenilere basmayı unutmayın lütfen. Şurayı ittirip gideceğim abi. Hızlı hızlı ittireyim şöyle ama pingin çıkmazsa çok daha güzel sevineceğim. Gideyim. Ben gideyim abi, altın var. 1.5K altınım var. Güzel. Arkadaşlar inşallah iyisiniz. Sağlığınız, vaktiniz yerindedir, iyisinizdir. Aatrox gelmesin. Aatrox gelmesin buraya. Ben bir gideyim. Bu arada bin yaralı ayı kostümünü abi şeyden aldım. Yani bir Volibear yeni çıktığı zaman herkese dağıtıyorlardı bu kostümden. Alan herkese. Ben de yeni Volibear'ı aldım. Dağıttılar sağ olsunlar. <laughs> Rito abimiz çalışıyor, Rito abimiz.
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Ölür müsün sen? Ölürsün, ölürsün.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Bence ölürsün. Allah kahretsin ya, sen şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Canı gördünüz mü abi? Yok be. Ya ciddi olamazsın. Sıçram. Yok abi, o gelmez ki buraya. Nasıl gelsin?
Karbanın yüzü gülür mü amına?
Yok abi. Ya abi iyi gusül aldım <laughs> halbuki ben. Ya böyle iş mi olur ya? Görüyorsunuz bu. <clears throat> Şansıma tüküreyim, yemin ediyorum.
Geri bas lan. Geri bas lan.
E kanka. <laughs> Gelsene. Gel hele gel gel.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Kardeşim ben daha güzel yapıyorum hareketleri.
Sen öldün mü?
Tamam sıkıntı yok, bir şey yapamaz bunlar bana.
Götünü yalayım 1 lira be abi.
Abi çok iyi ya.
Çok değişiksiniz hepiniz.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Vur abicim bak, yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey var diyorsun.
Ne oldu sana? Yarim yarim çok mu sevdin? Yarim yarim öldün mü?
Yarim geç bunları yarim yarim.
Ya sen şaka yapıyor. Arkadaşlar adam iyi usulü çıktı biliyor musunuz mu? Arkadaşlar beğenilere abanalım. Her beğeni Autrox kardeşime bir tokat olsun. <laughs> Her beğeni. Ne kadar çok beğeni o kadar çok lol videosu diyeyim arkadaşlar. Size anca öyle söyleyeyim. Bu arada Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Emirhan.a0. <clears throat> Orada hemen hemen her gün elimden geldiğince sizler için güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Beğeneceğinizi düşünüyorum hem kanalım için. Kanalıma da yüklenecek videoları önceden haberiniz olması için bir göz atın derim ben. Tamam, no problem. Ben bunu tek de alırım, sıkıntı yok ya. Ama gelsin bizimkiler. Onları asistine falan alır. Kill çalmazlar ama çalırlar biliyorum.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Tamam. Sıkıntı yok, bizimkiler de yararlansın.
Arkadaşlar ayıp.
Ama bokunu çıkarmadıkları sürece. <laughs> Ne zaman anasını satayım ben bile isteye bir kill versem bokunu çıkarıyorlar. Daha fazla kill çalıyorlar benden. Bu arada ben geldim oraya. Ya adamlar FF verdi arkadaşlar, dayanamadılar ya.